Evet, iki bin yirmi dörtteki sketchbook'uma bakıyoruz. <laughs> Bu arkasına geçmişti. Mük. Pinterest'ten baktım bunları. Böyle favori karakterim var, Ronkes. Yanlış yazmışım. <laughs> Ha, burada waterfall kart var. iki bin yirmi beşe giderken yapmıştım bunları. Şurada çiçek var ama gözükmüyor. Çekince şöyle bunu nasıl yapılır videosu atarım, atabilirim bu arada. Çok istenirse. O mükemmel. Arkadaşımdan aldım şu sarı kartı. Yapıştırdım böyle, bir şey olmuyor. Bu kuşlarımı çizmiştim. Böyle piksel bir şey. Bu zaten biliyorsunuz. Hatta bunu bu karakterlere animasyon yaptım. Ama İngiliz şarkısı yapacaktım. Bu rastgele çizdim. Bu da mük. <laughs> Ay çok tatlı. Tamam, bu öylesine bir taslak. Bu da öylesine bir taslak. Göz güzel bu arada. Burası boş. Of mük. Göz güzel yine. Bunu derste yapmıştım. Pinterest'ten yaptığım mükemmel şey. Öyle bir taslak. <laughs> Venda. Çok güzel. <laughs> Şişemi çizmiştim. Şişemi. Bu şey katıldığım hani map var ya, fake map part yazıyor ya. Evil falan var. Evil Hackford falan var ya. İşte onun için. Normalde bunu dijitalde yapacaktım ama sonra çok üşendim. Bu fotoğraf koleksiyonu. E, şey, burası boş. E, fen kitabından bulduğum fotoğrafları yan yana yapıştırmıştım. Burada kuşlar falan var. Kedi. Burada normalde kuşumun tüyleri vardı ama kopmuş. Kuşlar. Bunları e, kuş kitabından çizdim. Hani şu öncekinde kuşları çizdiğim şey diye atmıştım ya. Türkiye'nin kuşları kitabından çizdim bunları. Bunu da aynı şekilde. Bu da benim favori kuş türüm. Saksan. Gök kuzgun. Bu da portakal. <laughs> Ama eski çizimim. Eski çizim stilim böyleydi. <laughs> Portakal sokakta hani kedi atmıştım ya bir tane turuncu böyle. Onun kadar kadar. Kuşun kedi versiyonunu yaptım, evet. Bu Hira, Hira var ya. Şey Gacha Hira. Hira diye geçiyor. İşte o kanalın çizimi bu. Bu benim çizimim değil. Arkadaşıma çizdirmek istemiş böyle boş kalmasın diye.
Burada bir çiçek var. Şurayı kara kalem yapmışım. Bu da normalde bunun açılması gerekiyor ama açıldığında kapanması çok zor oluyor işte. Ayçiçeği gibi bir şey bu. Burada boş, gereksiz. Ha, burada kedi karakterler var. Eskiden filmden, eskiden başka bir film çıkaracaktım normalde. Bu karakterler olacaktı ama vazgeçtim sonra. Çünkü başka kişilerin karakterlerine benziyordu. Bu öylesine. Bu meyve. Kuşlarım. Ayşe Bahar'ın kuşu. Bunlar benim, bu ikisi benim ölen kuşum. Bu şu anki kuşlarım, bu da dedemin kuşları. Bu da eski şey için. Evet, Bumblebee. <laughs> Of, bu çok güzel. Bunu Pinterest'ten baktım, yemekleri çizmiştim. Bu üç boyutlu gibi. Bakın böyle. Şöyle bantla. Bu gölgelendirme yapmaya çalışmışım ama hiç olmamış. Taslak. Bu Happy New Year. Yılbaşının ilk gününde çizmiştim. Kuş çizmeye çalışmıştım. Ama çok kötü. Bu da şarkı yazıyor. Üstünde şarkı yazıyor. Bu kedi. Bu öylesine. Boyamı harcamak için yaptığım bir şey. Bu bu arada iki bin yirmi dördün, şu anınki değil. Normalde bunun mapkalı vardı ama kardeşim uygulamayı sildiği için artık yok. Yok abi. Çok güzel. <laughs> Bunu ben dijitalden de çizdim herhalde. Yani hatırlıyorum öyle. O da o karakterlerin, Kitty'nin eski versiyonu. Sakura Flight ve Ronkes'teki favori karakterlerimden biri. Bu çizgi roman. <laughs> Ama çok kötü çizim ya. Neyse. Burada bir şey yok bu arada. Bu boyanın arkaya geçmiş hali. Ee, o kitaptaki kuşları çizmiştim. Ama çok kötü oğlum. Neyse. Ben de full versiyonu. Happy. <laughs> Açıklama yok. Bu normalde filmde olacak karakterler bunlardı. Bu hala yapmayı düşünüyorum bu arada. Filmde olmasını düşünüyordum ama bu zaten filmde var. Ama başka bir şekilde var. Bu da öyleyse filmde olacak bir karakterdi. Bu da aynı şekilde. Bu da.
Bu arkadaşın boyasını denemek için. Bu da Pinterest'teki başka kişilerin ke- ke- kedi karakterlerini çizdim ama var on kesten. Mük. Bir de bu var. Bir de adı yazıyor o kişi yapan kişinin. Bu kadar. iki bin yirmi dört.